Hatay İl Başkanım, sizin çalışmalarınız gerçekten diğer arıcılarımıza, bak birlik başkanlarımıza da örnek oldu. Ancak bu standartla ilgili, mum tebliğiyle ilgili çok büyük çalışmaların oldu. Ayın 28-29'una da Mart ayının, ki şu anda 10 gün kalmadı değil mi?
Tabii.
10 gün kaldı yeni standardın hazırlanması için. O komisyonda olacak mısın?
Evet, eğer bir kere burada 2006-2007 döneminde arılar ölmüştü. Bunu medyaya ben mal etmiştim. Ama bu arı ölümleri çalıştayını beni çağırmamışlardı. <laughs> İnşallah bu mum çalıştayı konusunda yani anlatmadığım kimse kalmadı. Tarım Bakanı da dahil. Tarım Bakanımıza da dahil anlattım. İnşallah o arı ölümlerindeki gibi beni çağırmamazlık etmezler. Çünkü söyleyecek çok sözüm var ve bu sivil toplum kuruluşlarının gücü burada şey oluyor. Çünkü Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir mum çalıştayı ve mum tebliği olacak, mum kodeksi olacak. Şey olarak tebliğ veya kodeks olarak yayınlanacaktır inşallah.
Bakın ben bir yayıncı kuruluş olarak, bak burada Antep, Gaziantep, Osmaniye, Hatay, Adana il başkanlarımız burada. Bunlar önümüzdeki günlerde arı ürünleri olan polenin, propolisin, arı sütünün standardı için bu Tarım Bakanlığı'nı harekete geçirmesi lazım.
Evet, bu da bizim gibi, yani bizim gibi arıcı camiasını, arıcı sektörünü diyorum. Mesela TAB'ı diyorum. Arıcılar Birliği gerçekten güçlü bir sivil toplum kuruluşu. Niye? Sizin tabiriniz bu. Türkiye'nin her yerinde, büyük şehrinde, mahallesinde, köyünde, dağının başında elemanlarımız var.
Her köyünde arıcı var.
Böyle bir sivil toplum kuruluşu Türkiye'de yok. Ama etkisi bu kadar önemli mi? Yani yerine getirebiliyor mu? Bence tam getiremiyor ama işte böyle böyle yavaş yavaş, bir günde olmuyor tabii. Bu da bir öz eleştiri olsun.
Biz öz eleştiri, biz arıcılarımızı başaracağız.
<laughs> Öz eleştiri olsun. Ama bunu başaracağız. İşte kodeks, mum kodeksi bir örneğidir. Cumhuriyet tarihinde ilk oluyor.
Sevgili arıcı kardeşlerim, değerli izleyiciler, şu anda Hatay ili Payas ilçesinde bir arılıktayız. Yanımızda konuklarımız Hatay ili İl Başkanı ve İl Yönetim Kurulu üyeleri ve çocuklar var yanımızda. Şimdi Sayın Hatay İl Başkanı Mehmet Ekici. Efendim ekibinizle hoş geldiniz diyoruz programımıza. Sizden yönetim kurulu arkadaşlarımıza tanıtmanızı istiyoruz.
Teşekkür ederim. Bereket TV ekibine, şahsınıza, emeğe geçen herkese gerçekten arıcılık sektörüne yaptığı hizmetten dolayı sonsuz teşekkürlerimi ve minnetlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok güzel işler yapıyorsunuz. Efendim, bu bizim yeni yönetimimiz şu anda.
Hı hı.
Eski yönetime de buradan teşekkür ediyorum. Yenilerine de hayırlı olsun diyorum. Ben mikrofonu vereyim. Herkes kendisini tanıtsın.
Evet, çok güzel.
Ben Yaşar İnce, Bu arkadaşlarla yeni yönetimde görev aldığımız için bizi seçen arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz.
Mehmetcan, yeni yönetim kurulu üyesiyim. Bizi seçen arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey, bu arılık senin arılığın mı?
Arılık benim hocam.
Şimdi hemen laf tam yerine geldiğinde bak bu arılığı şimdi bütün arıcılarımız izliyor. Burada yaptığın yanlışlıktan haberin var mı?
Evet.
Yok değil mi?
Yok hocam, evet.
Olsaydı zaten yapmazdın. Bu arılar bu kış döneminde böyle çimenin üzerine konmaz. Bunun en azından böyle bir 30 santim yukarıda bir tezgah üzerinde, bazı arıcılarımız yapıyor, altta bir lastik koyuyorlar mesela, eski çıkma lastik veya tuğla taşı neyse, ama onlar da yeterli değil. Bir tezgah yapıp bunu 30 santim yerden yukarı çıkarman lazım. Çünkü bunu gören arıcılar zannedecek ki arılık kışın böyle yere bırakılır. Bu doğru değil. Bunu seni affetmeyeceğim. Bir daha yine gördüğümde bunu yukarıda göreceğim.
<laughs> Tamam hocam.
<laughs> Tamam. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sevgili hocam, başta Bereket TV ailesine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Buralara kadar gelip bizleri onurlandırdığınız ve dertlerimizi dinlediğiniz için.
Sağ olun.
Ben Mustafa Sönmez, yeni yönetim kurulu üyesiyim. Bizi bu göreve layık gören sevgili başkanıma ve tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Kaç kovanınız var?
200 Sayın Hocam.
200. Tamam, buyurun.
Özgür Türkmen, bizi seçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Elimizden ne gerekiyorsa birliğimiz ve arıcılar için her türlü iş yapmaya çalışacağız.
Vallahi ben binlerce Türkiye'deki binlerce arıcı gördüm. 80 ilin arı birliklerinin yönetim kurulu üyelerini gördüm. Böyle bir genç ekip görmedim. Bir kişi hariç tabii ama <laughs> onda.
Benim ruhum genç.
Evet. Senin ruhu genç. Şimdi ruhu genç olan başkanıma sözü veriyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim.
Nedir Hatay'ın arıcılık sorunları? Şunları şöyle bir dillendirir misin bize?
Teşekkür ederim. İnsan hissettiği yaştaymış, onu söyleyeyim.
Öyle mi değil mi?
Evet.
Eyvallah, eyvallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben de 28 yaşındayım.
Gerçekten. Ha, çok güzel. Evet. İnşallah 82 yaşında da olursun.
<laughs> Eyvallah.
Evet. Gerçekten arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, beni yalnız bırakmadınız. Misafirlerimize karşı da mahcup olmadık. Böylece seçkin genç bir ekiple beraber olmak bana daha güç ve şevk verecektir inşallah.
Eyvallah.